Hep fast food mu yiyordun?
Tabii çok vardı. Tatlı çok vardı.
Ekmek çok yiyordun.
Çikolata. Hepsi. Evet.
Ekmek çok yiyordun. Her şeyi çok yiyordun.
Burada da çok yiyoruz ama.
Hı hı.
Eskiden daha az yiyordum aslında bakınca. Hani eskiden öğün sayım daha azdı.
Peki diyet yapıyordun.
Diyet yapıyordum.
Kilo veriyor muydun?
Veriyordum, hemen geri alıyordum. Hem de
İşte abla gibi.
Bu bir klasiktir.
aldığım zaman çok daha fazla.
Bunu göstermeden olmaz. Bu kendisinin pantolonları.
Evet.
Maşallah.
Kaç yaşındaydın? Yani kaç yaşında aslında gerçekten en top seviye kilona ulaştın?
İşte Kubilay Gürkan hocama geldiğimde en yüksek kilomdaydım. 110 kiloydum.
Kaç yaşındaydın yani?
14.
14 yaşındaydın.
Bir sene önce.
14 yaşında 110 kilo. İşte.
Evet, şöyle yaparsam daha iyi anlarsınız.
Aslında hocam baksana abi.
Kendi üstünde gösterebilir miyiz Çağla?
Benimki bu.
Evet.
Dönüyor. <clears throat>
75 kilo. Ben 80 kiloyum şu anda.
Evet.
75.
Evet.
Aslında onun suçu değil değil mi hocam? Annesinin babasının da biraz suçu var değil mi ailenin?
Ya suçlamak, suç
Yok, çok iyi bir ailesi var bir kere ama suç değil bu.
Hayır hayır şöyle yani kilo almasının nedeni hani sonuçta onlar yediriyor.
demek yanlış olur.
Yok, ikisinde de, iki çocuğumda da şey vardı. İnsülin direnci denen bir problem vardı. Yani kan şekeriyle insülin iyi geçinmiyordu. Hepinizde var. Farkında değilsiniz. Habire gidiyorsunuz, diyetler yapıyorsunuz. Hikaye. Tırış. Niye? Çünkü siz eğer insülin direnci denen bu hastalığı tedavi etmezseniz gider gelir. Akordeon gitti, geldi, gitti, geldi. O yüzden biz onu tedavi ettik. Ama önemli olan bir şey daha söyledi. 2 öğün yiyordum dedi. Şimdi 6 öğün yiyorum ve kiloyu vermeye başladım. Bir şey daha göstereceğim orada sevgili Alişan. Şuradan özellikle. Göbek çevresine dikkat ediyor musunuz? En tehlikeli yer. Göbek çevresi çocuğumuzun. Özellikle göbek çevresindeki yağları almak çok zordur.
Çok.
Üstelik en belada orasıdır.
Gitmiyor.
Göbek çevresindeki yağlar adeta bir hormon fabrikası gibidir. O yağlar kötü hormonlar da üretebilir. Başınıza dert çıkaracak hormonlar da üretebilir. Onun için bunu engelledik. İnsülin direncini engellemek için de az sonra anlatacağım. 3 tane özel besini artı 5 tane yardımcı besini tek tek kullandık. Anne babalara biraz sonra anlatacağım. Ama Ayşeciğin de burada başı <laughs> kalmasın önce.
Evet Ayşecik'le başlayalım. Evet Ayşe 13 ayda sen de 40 kilo.
Merhabalar.
Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
20.
20 yaşındayım.
Nasıl besleniyordun?
Önceden zaten en büyük problemimiz dengesiz ve düzensiz beslenmekti. 2 öğün besleniyordum. Yani dengesiz bir beslenmem vardı. Şimdi artık düzenli beslenmeyi öğrendim. 6 öğün besleniyorum. Bu işin en önemli sırrı zaten bu. Doğru saatlerde doğru beslenebilmek. Bunu öğrendim.
Peki sen de yaptın mı arada diyetler falan mutlaka yapmışsın.
Evet. Yaptım evet ama hiçbirinde başarılı olamadım. Yani olsam bile birkaç kilo verip geri, geri aldım.
Geri alıyordun.
Evet, şimdi artık kilomu hani sabit bir hale getirdim. Yiyorum. Şimdi daha fazla yiyorum.
Doymuyordun değil mi eskiden?
Ya tabii doyma merkezi...
Doymuyor. O insülin direnci o demek değil mi hocam?
Evet.
Doymuyor insan.
3 tane şey var, hemen söyleyelim herkes için. 1. Gece kendinizi dolabın başında buluyorsanız. Yemek yedikten yarım saat sonra hemen terlemeler, titremeler, avuç içi terlemeleri, açlık hissi, tekrar açlık hissi duyuyorsanız.
Ve tekrar acıkıyorsan.
Tam tersi de olabilir. Aynen Ayşe'nin anlattığı gibi sabah yiyip ama akşama kadar aklınıza hiç bir daha yemek gelmiyorsa, aşırı tatlı ve çikolata kriziniz ortaya çıkmışsa bunun altında mutlaka insülin direnci denen hastalık vardır ve çok erken yaşlarda başlar. Eğer insülin direncini ben bu çocuklarımda tedavi etmeseydim ne olacaktı?
İnsülin direnci en alt basamaktır. Onun bir üstü gizli şekerdir. Onun bir üstü de açık şekerdir. Zaten gizli şeker olduğu anda geçmiş olsun. Gittiniz, şeker hastalığı olacak demektir. Bu çocuklarımızı 35 ve 40 kiloyu verirken o doğru besinleri kullanarak neden kurtardık bir de? Gelecekteki şeker hasta riskilinden kurtardık.
Tabii daha çok gençler sonuçta, evet.
Çok önemli bir şey bu. Onu yapmaya çalıştık. Ama hep aynı şey.
En önemlisi hep sizin gelen hastalarınızda şunu görüyoruz hocam, işte yanaklar orada dolgun, şişman tabii.
İki öğün. Süpersin.
Ama şu anda da yok.
Evet, onu özellikle söylersen sevinirim.
Hiçbir şey yok yani. Çünkü
Bak.
Çünkü
zayıflayan insanın çöküyor. Peki niye bizim niye çöküyor?
Şimdi 35 ve 40 kilo.
kastan kaybetmiyor herhalde.
Süpersin. 35 ve 40 kilo vermiş insanları ilk aklınıza ne geldi? Herhalde avurtlar çökük. Evet. Hortlak gibi gelecek, sarkacak dediğiniz gibi. Gözle altları çürüyecek. Çocuklarımızın suratlarına bakın. Yanaklarına bakın. Hep söylüyoruz. Türk halkını bu konuda uyarmaya çalışıyorum. Bir gram kas kaybetmedik. Onların ne yüzünden ne bedeninden hiçbir gram kas almadığımız için hem bütün tahlilleri düzeldi hem de vücutlarında hiçbir sağlıksız durum ortaya çıkmadı. Ve bütün bunu yaparken eti çok kontrollü verdik. Biraz sonra anlatacağım size. Yani deli gibi kırmızı et yedirmedik. Çünkü kırmızı et belli bir dozdan sonra çok zararlı. Çok zararlı, çok zararlı. Bir kere daha söylüyorum. Biraz sonra tek tek hepsini anlatacağım.
Ne kadar yiyordun kırmızı et?
Peki şimdi o zaman herkesin merak ettiği şey tabii.
Bir merak ettim. Bir kırmızı et ne kadar yiyordun?
Yani benim dediğim gibi düzenli bir beslenme tarzım yoktu. Yani ne olursa yiyebiliyordum, onu söyleyeyim.
Ne bulsan yiyordun yani.
Ne bulsam yiyebiliyordum. Aynen öyle. Bir düzenim yoktu. Bir saatim yoktu. Ben şimdi doğru saatlerde beslenmeyi öğrendim. Yani hangi öğünümü ne zaman hangi saatte kullanacağım, neyi nerede yiyeceğimi öğrendim diyebilirim. Ama önceden böyle bir şey yoktu. Yiyordum, arka arkaya yiyordum, bir anda yiyordum. İki öğün besleniyordum. Bu bana en büyük zararı zaten oluşturuyordu.
Evet.
Ama hocamla beraber ve diğer tüm ekibimizle beraber.
İnsanlar aslında iki öğün yiyerek az yediklerini düşünüyorlar.
Evet.
Ya bir sabah yedim bir akşam yedim falan diyor insanlar.
Ama kilo aldım diyorlar.
Evet.
Evet.
Ha bir şey daha var. Mesela güzel laf söylerler. Der ki benim çocuklarım. Ya hocam sanki buraya bir saat kurdunuz. 3 saatte bir.
Evet.
Acıkıyor.
Yani ben şimdi onlara 3 saatte bir yemek yiyin demiyorum.
Sinyal veriyor.
Tedavi ettiğimiz için, ama 20 kişilik bir ekiple hep anlatırım biliyorsunuz burada. O ekibin içinde onların psikolog ablaları var, diyetisyen ablaları var, gıda mühendisi ablaları var, biyolog ablaları var, bilgisayar mühendisi abileri var. Bu ekiple 3 saatte bir artık otomatik acıkıyor onlar. Yemezlerse duramıyorlar. Mesela kaçamakta ne yapıyorsunuz? Ne veriyordum ben size kaçamaklarda?
Kaçamakta biz her istediğimizi yiyebiliyorduk. Öncelikle onu söyleyelim. Hani her şeyimizi pizza da yiyebiliriz, hamburgerde, mantıda, hani bunları da yiyebiliriz ki hiçbir kısıtlamamız yok ki. Zaten sağ olsun Gürkan hocam da siz yiyin der. Biz yemiyorduk yani. Yiyin diyor. Bize kaçamaklarda yani biz yemiyoruz. Daha azalttık ama
Çünkü yeme komutu aslında insanı daha çok geriyor.
evet.
Ye ya istediğin kadar ye dendiği zaman insan kendini otomatik olarak tutmaya başlıyor değil mi?
Evet. Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Peki.
Ne getirdi hocam? Yine bir şey getirdi.
Getirdi.
Şimdi anne babalar bu kadar anlattık da.
Bu hiçbirimizin bilmediği üç şey mi? Hı.
Tabii bu kadar anlattık da.
Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam o kadar ete de laf söyledin de peki ne yaptın? Şimdi dikkat kesilin. Şimdi dikkat kesilin.
Dikkat.
Oradaki 35 ve 40 kiloyu verirken çok sevdiğimiz, çok kullandığımız ve herkesin de çok kullanmasını istediğimiz bir maddeden, 3 maddeden bahsedeceğiz.
Buyurun.
Bunların birini belki duymuş olabilirsiniz ama ikisinden eminim ki birçok kimsenin haberi yok. Bundan niye bahsedeceğiz? Az önce ne anlattım size? Kırmızı et yemek. Bugün Harvard Üniversitesi tarafından da, Amerikan Ulusal Sağlık Enstitüsü tarafından da eğer günde 60 gramın, yani bir deste kağıdı, bir oyun deste kağıdından daha fazla kırmızı et yerseniz erken ölüm riskiniz %23 artıyor. %23 artıyor. Hele işlenmiş etler, yani sucuk, salam, sosis yerseniz bu rakam daha da büyüyor. O zaman biz eti çok da seven bir milletiz.
Sucuğa bayılırız yani mesela.
Benim protein de almam lazım.
Sucuklu yumurta falan.
Aynen öyle, çok da yenen ama yok öyle sucuklu yumurta falan yok yani. Evet belli bir dozu var da yumurtaya itirazım yok ama sucuk girerse işin içerisine.
3-5 tane atsak içine ince.
Bak buradaki mesele ne biliyor musun? O çocuklarımın o kadar çok şeyini düzelttim ki arada 3 tane sucuk onlara çok koymaz artık. Ama bir sürü şeyi yanlış yapıyoruz.
3 ne ya?
Şimdi size ekran başındaki anne ve babalara sömestrden başlayarak 3 özel malzeme söyleyeceğim. Nasıl pişireceğinizi de söyleyeceğim. Bu çocuklarımız gibi kendi çocuklarınıza et yedirmek yerine çok daha sağlıklı bu besinlerle onların kilo vermelerini sağlayacağız. Birinci besinimiz.
Gel hocam burada bir şey yapalım istiyorsan.
Çocuklarımızın arasında.
Evet şöyle geri geçelim.
Gelin çocuklar siz de oraya.
Arkaya çocuklar sizde.
Geri geçelim şöyle arkadan daha iyi bir açı olacak.
Gelin bak.
Şimdi tamam peki gelin bakalım. Şimdi birinci besinimiz.
Siz de böyle geçin. Allah.